Yani şunu tam olarak anlayamadık. Bu kadar atık buraya nasıl geldi? Neyse biz yine de kötü düşünmeyelim. Birileri bunları burada unutmuş diyelim. Ve biz de o unutulan atıkları burada topluyoruz.
Ryan Little.
Selamlar herkese. Bugün Sarnıç'tayız. P T T Hatıra Ormanı'na geldik. Tarihler iki Nisan iki bin yirmi üç Pazar gününü gösteriyor. Yine doğa gönüllüleri olarak e, kirletilmiş ama giderken atıkları unutulmuş bir bölgedeyiz. İnsanlar buraya gelmişler, ziyaret etmişler. Ancak atıklarını unutup gitmişler. Şimdi biz bunları toplayacağız buradan. Geri dönüştürülebilir atıklar haline getireceğiz. Cam, cam, kağıt, metal, plastik diye ayrıştıracağız. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teslim edeceğiz. En azından buraya artık daha yaşanılabilir bir hale getireceğiz. Faaliyetimiz başlıyor. Arkadaşlar şu an toplanmaya başladılar. Birazdan gruplar halinde ormanın içerisine gireceğiz. Şu anda gruplara ayrılıyoruz. E, yavaştan görüntülere geçip bir başlayalım bakalım. Şu an gönüllüler komple ormanın içerisine dağılmış vaziyetteler. Yalnız burası gerçekten kötü durumda. Şimdi bu civarda e, bir, bir piknik alanı ya da atıyorum halkın girebileceği bir yer yok. Ancak bu çöpler buraya nasıl gelmiş biz de anlamadık. Sanki birileri tarafından gelip bırakılmış gibi bir hali var. Yani günlük kullanımda olmayan eşyalar var, ev eşyaları var, mobilyalar var. Sanki birileri tarafından bilinçli olarak gelip atılmış gibi buraya. Ne yazık ki üzülerek söylüyoruz ki her yeri bitiremiyoruz. Çok fazla atık var. Yani toplayabildiğimizi topluyoruz burada. Yani buraya <laughs> ikinci, üçüncü, belki dördüncü faaliyeti bile yapsak zor bitirebiliriz gibi görünüyor. Ki geliriz. Yine de yaparız bunu. Şu an üç ayrı grup poşetlerini tek kendilerine ait olan bölgeye topluyorlar. En başta ilk grup var, ikinci grup burada, üçüncü grupta çok fazla atık çıktı. Bir arada sürtüşme var. Bunlar sanki diğer ekibin poşetlerini almışlar gibi, yanlışlıkla yer değişmiş gibi bir durum var şu anda.
Alın teri var bak hala alın teri duruyor bak. Vadim'le biz ikimiz üç çuval topladık en fazla. En fazla.
Ya oradan getirdin arkadaşım.
Halil'le biz, Vadim'le biz en çok biz topladık. Kaç çuval?
Bugünlük bizden bu kadar. Artık faaliyeti burada bitiriyoruz. Bir sonraki faaliyette yani Mayıs ayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.